Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili izleyenler, maksut derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü dersimizi inşallah bugün itibariyle yapmış olacağız. Kitabımıza girizgah olarak başlarken dedik ki 5 başlık göreceğiz kitabımızda. Fiillerin kalıpları dedik ve 30 bapta yeniden fiilleri tasnif ettik. Daha sonradan mastardan türeyen kipler başlığı altında mastar ve mastardan türeyen kipler başlığı altında bir konuya giriş yaptık ve o konudayız şu an. İkinci konudayız. 3, 4 ve 5. konularda inşallah önümüzdeki derslerde göreceğiz. Ana başlığımız mastar ve mastardan türeyen kipler, Maksut kitabının ikinci bölümü. En son mastarı ikiye ayırdık hatırlarsak değerli izleyenler, çeşitleri ve mastardan türeyen kipler diye. Çeşitlerinde mimsiz mastar ve mimli mastar diye en son dersimizde giriş yapmıştık. Mimli mastarın, mimsiz mastarın detaylarını yapmıştık. Ve o detayla ilgili şöyle bir şablon çıkmıştı. Mimsiz mastar, mimli mastar. İkisi de mücerret mezit diye ikiye ayrılıyor. Buradaki mücerret semaiydi. Buradaki mezit kıyasiydi. Buradaki mücerret kıyasiydi. Buradaki mücerrette mef'alün mef'alün kalıpları ama bir tablosu vardı onun hatırlarsak. Buradaki mezit ise kıyasiydi. Böyle bir şablon çıkmıştı en son. Ve şu anda mastardan türeyen kiplere geri dönmüş olduk. Bugünkü dersimiz inşallah mastardan türeyen kipler. Çeşitlerini geçen ders yaptık. Bugün mastardan türeyen kipleri yapacağız inşallah. Başlığımız neydi zaten, ana başlığımız? Mastar ve mastardan türeyen kipler. Şu an mastarı görmüş olduk 3. ders itibariyle. 4. dersimizde de mastardan türeyen kiplere başlayacağız. Kaç kip var? 1. Fiili mazi mastardan türer. 2. Fiili muzari mastardan türer. Yani ondan yapılır demek, türer demek. Emri hazır mastardan yapılır. Başka nehi hazır da mastardan yapılır. İsmi fail, ismi mef'ul, emir nehi ikisi de mastardan yapılır. Öyle anlasak daha iyi. İsmi fail, ismi mef'ul de mastardan yapılır değerli izleyenler. Şimdi bizler fiili maziyi bu kalıplardan, mastardan türeyen kiplerden fiili maziyi bugün inşallah dersimizde incelemeye çalışacağız. Fiili mazi deyince değerli izleyenler hatırladığımız bazı bilgiler var elbette. Bina, emsile bina derslerinden.
Geçmişte daha önce yapılmış bir işi bildiren fiillere mazi fiil dendiğini biliyorduk. Geçmiş zamanda yapılmış nasara kalıbında olan her fiile fiili mazi deniyordu. Oldu, bitti, dövdü, okudu, öğrendi, sevdi gibi ifadeler geçmiş zaman dı, di, muş, miş eklerinin olduğu kalıba, nasara kalıbına biz ne diyoruz? Fiili mazi diyoruz. Mazi gaib ve gaibelerde cemi müennes hariç fetha üzere mebnidir. Ne dedi değerli izleyenler? Göreceğiz inşallah. Bunların dışında kalan bütün durumlarda sükun üzere mebnidir. Belirli babların dışında ilk harfi fethalıdır. Evet, bu ifadelerin hepsini tek tek göreceğiz şimdi değerli izleyenler. Bildiğimiz bir şeyi kuralını burada getiriyor. Bize emsile binada ezberletti. Burada ise kaidesini getiriyor. Malum, maruf diyecek ibaremiz. Malume maruf diyecek maksud ibaresi. O yüzden parantez içinde aldık. Türkçesi neydi malumun? Etken fiiller. Etken fiiller. Nasıl fiil maziyi çekelim değerli izleyenler. Bir, nasara, nasara, nasaru. Şimdi değerli izleyenler dikkatli bakarsak nasara son harfi nasıl? Son harfi ra, yani nasara asıl harflerinden ra'nın son harekesi ne? Fetha. Nasara gene bakıyoruz. Fiilin aslına bakıyoruz. Buradaki zaide bakmıyoruz. Burada da fetha. İşte gaib ve gaibelerin müfret ve tesniyelerinde fetha üzere mebnidir fiili mazi. Ama nasaru'ya bakıyoruz. Nasaru'da bakın cemi müzekkerde fiili mazinin son harfi olan ra'nın harekesi zamme. Demek ki müfret ve tesniyelerde gaib ve şimdi geliyor gaibelerde de aynı nasarat. Bakın mor butonlu yazılan harfe bakmayın, o zamirdir. O şeyin aslından değildir. Kelimenin aslından değildir. Kelimenin aslı nasaradır. Kelimenin aslı nasara olduğundan dolayı buraya bakmayacağız. Nasara'da bakın aynı buradaki gibi fetha üzere mebni. Mebni ne demek? O şekil, o hal üzere kalır, değişmez ibaresi demek. Buraya gelelim gaibe nasarata. Gene ta'ya bakmayalım. Değerli izleyenler son nasara'nın son harfine bakalım. Ra gene fetha üzere mebni. Demek ki değerli izleyenler gaib ve gaibelerde, müfret ve tesniyelerinde ister müzekker ister müennes olsun fetha üzere mebnidir. Ama cemi müzekkerinde ise zamme üzere mebnidir. Bakın ra'nın üzerindeki harfe bakın, zamme üzere mebnidir. Ve bunun dışında bütün kalan sigalarda değerli izleyenler sükun üzere mebnidir. Son harfi. Bakın buralarda fetha üzere, cemi müzekkerde zamme üzere ama geri kalan bütün sigalarda sükun üzere mebnidir. Getirelim. Cemi müennes salimi getirelim. Bakın nasıl ne diyeceğiz? Nasar ne? Ra'nın harekesi ne? Sükun. Yani cezim.
Devam edelim buraya. Nasarte. Burada da bakın sükun. Devam edelim. Nasartuma. Burada da sükun. Nasartunne. Burada da sükun. Nasarti. Burada da sükun. Nasartuma. Burada da sükun. Nasartunne. Burada da sükun. Nasartu. Burada da sükun. Nasarna. Ra harfinin harekesine bakın. Bunu anlatıyor bize müellif. İbarede de bunu anlatacak. Diyecek ki evet, bir şuralar farklı. Bunu anlatacak bize. Burası ve burası farklı. Geri kalan hepsi sükun üzere mebni. Buralarda ise müfret ve tesniyelerde fetha üzere mebni, cemi müzekker salimde zamme üzere mebni diyecek müellif ve geri kalan hepsi sükun üzere mebnidir diyecek ra'ların harekesini anlatırken, yani fiili mazinin son harekesini anlatırken değerli izleyenler. Meçhulün yapılışını anlatacak ibarede. Son harfi fetha olarak kalır. Meçhul nasıl yapılır fiili mazide? Son harfi fetha olarak nasara, son harfi fetha olarak kalır. Sondan bir önceki harfi kesralanır. Nasara'da sat harfi, ra'dan bir önceki harf kesralanır. Ve son olarak sakin olanlar sakin olarak kalır. Diğer bütün harfler zammelenir. Bu dört kaide çok önemli değerli izleyenler. Çünkü fiil 3 harfli olabilir, 4 harfli olabilir, 5 harfli olabilir. Kaide şu. Son harfi fetha olacak. 1, 2. Sondan bir önceki harfi kesre olacak. Bakın bunlar kaç harfli olursa olsun genel geçer kaideler. 3. Sakinse, cezimli bir harf varsa, üzerinde hareke yoksa öyle kalacak. 4. Geri kalan hepsi zamme olacak. Kaide bu değerli izleyenler. Bu dört şeyi aklımızda tutarsak her baptan fiili maziyi meçhule çok rahat çevirebiliriz. Ezberlemesek bile kaidesinden yola çıkarak. Şöyle bir şey hızlıca söyleyebiliriz. Mazi fiilin ilk harfi zammeli, sondan bir önceki harfi kesralı ise meçhul, bunun dışında ise malumdur. Eğer bir mazi gördük ki son harfi fetha, baş harfi zamme, sondan bir önceki harfin harekesi de kesra ise kesinlikle meçhuldür. Geri kalan hepsi malumdur değerli izleyenler. Çok teorik görmüş olduk. Biraz somutlaştıralım. Fiil mazi nasıl meçhul yapılıyor? Sülasiden bir örnek. Nasara kaideleri uyguluyoruz değerli izleyenler. 1. Ne yapıyoruz? Bir kere baştaki fethayı siliyoruz. Sildik. Oraya ne getireceğiz? Bir tane zamme getirdik. Sonra satı siliyoruz. Sondan bir önceki harfin harekesi ne olacaktı? Kesre olacaktı. Onu da sildik. Getirdik kesramızı. Nusira. Bakın son harf fetha olacak. Ondan önceki harf kesre olacak. Geri kalan hepsi zamme olacak. Kaç tane harf olursa olsun. Buna dikkat edelim. Geri kalan hepsi zamme olacak. Nusira. Şimdi daha iyi anlaşılsın diye bir tane de rubai getirelim. Dahraca bakın dört harf var değerli izleyenler.
Dört kaidemiz vardı, unutmayalım. Dahracede. Şimdi burada ilk yapacağımız buraya bir zamme getiriyoruz. İki, sakin olan sakin kalıyor ama sondan bir önceki harfin harekesi, bakın burada fethaydı. Onu neyle değiştireceğiz? Kesra ile değiştireceğiz. Son harf fetha olacak. Dahraca ne oldu artık? Duhrice olmuş oldu değerli izleyenler. Dahrece, duhrice olmuş oldu. Nasıl yaptık bunu? Dediğimiz gibi son harf fetha olarak kalacak. Ondan bir önceki kesre olacak. Sakinler sakin kalacak. Geri kalan hepsi 5 harf bile olsa hepsi zamme yapılacak. İbarede müellifimiz böyle bir şey kullanacak. Meçhulüne bir de hatırlayalım. Meçhulüne hatırlayalım. Bakın son harfler gene aynı. Nusira. Nasara değil nusira ama fetha üzere mebni. Nusira fetha üzere mebni. Burası zamme üzere mebni. Nusiru. Hatırlarsak değerli izleyenler. Nusirat, nusirata, nusirne. Bunların ikisi de fetha üzere mebni. Burası zamme üzere cezim, sükun üzere mebni. Nusirat, nusirata, nusirne, nusirtum. Nusirte, nusirtuma, nusirtum, nusirti, nusirtuma, nusirtunne. Bunların hepsi sükun üzere mebni. Nusirtu, nusirne ve manası meçhul olan fiili maziler değerli izleyenler. Evet, şimdi şöyle bir şey yapıyor müellifimiz. Şöyle bir kaide söylüyor. Diyor ki bu ne değerli izleyenler? Fiillerin tasnifi kime göre? Maksut müellifine göre 30 baptan oluşan fiillerin tasnifi hatırlarsak asli diye ayırdı, mezit diye ayırdı hatırlarsak mücerret mezit diye. Daha sonradan böyle bir tasnif yaptı ve bu tasniften sonra şöyle bir şey yapacak şimdi. Buradaki bütün bablar, 30 bab var burada değerli izleyenler. Bu 30 babtan bazı babları silecek. O babların dışındaki her fiili mazinin ilk harekesi fethadır diyecek. Neyleri silecek? Bakın değerli izleyenler, bunları silecek. Humasi'deki bu babları silecek. Buradaki 3 babı, 1, 2, 3 babı silmiş olacak değerli izleyenler. Bunların hepsini silecek. Çünkü bunlar neyle başlıyor? Bunlar fetha ile başlamıyor. Bunları da silecek. Şu an ne yapıyor değerli izleyenler? Bir daha söylüyoruz. Fetha ile başlayanları bize göstermek istiyor ve bunları otomatikmen sildi. Başında hemze olanları sildi. Çünkü bunlar fetha ile değil neyle başlıyorlar? Bunlar kesra ile başlıyorlar. Bunları silmiş oldu değerli izleyenler. Siliyor bunları müellif. Bunlar fetha ile başlamıyor. Başka neyi siliyor? Bunları da siliyor. Bunlar da fetha ile başlamıyor. Başka neyi siliyor? Bunları da siliyor. Ve aslında ibare bize şunu söyleyecek. Şurada kalan bütün bablar, bütün kalıplar orada fiili mazi neyle başlar? Orada fiili mazi fetha ile başlar. Yani ilk harfin harekesi bakalım Rastgele bakalım. Bakın fetha ile başlamış. Rastgele bakalım fevale, f'nin harekesi fetha. Ef'ale bakın fetha. Faale fetha. Buraya gelelim tefealele fetha ile başlamış. Yani müellifin yapmak istediği fetha ile başlayanları bize göstermek istiyor. Fetha ile başlamayanları da bir nevi göstermiş oldu bize. Ne onlar? Burada iki tane bab, if'alele ve if'allele babı. Başka ne var? Burada 2, 4, 6 bab var burada. Üçüncü nevideki her bab fetha ile başlamıyor. Burada da 3 nevi vardı. İfale, ifalle, iftiale ve infial babı olarak değerli izleyenler. Bunlar fetha ile değil kesre ile başlayan bablar. Fiil-i maziyi görüyorduk hatırlarsak. Fiil-i maziyi bize şemada bir daha tanıtmış oldu müellif rahimehullah. Şimdi ibaremize geçiyoruz inşallah. İbaremizi de okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel mazi. Fiil-i maziye gelince, mastardan türeyen kipler. Fiil-i maziye gelince, fela yahlu, hali olmaz, boş olmaz. Min en yekûne, olmaktan. Fela yahlu, boş olmaz, hali olmaz. Neyden? Min en yekûne, olmaktan. Ne olmaktan? El fi'lu ma'rufen. Fiilin ma'ruf yani malum olmasından boş olmaz. Yani fiili mazi, fiili mazide fiil ya ma'ruf olur yani malum olur ya da ne olur? Ev meçhulen ya da meçhul olur. Fiil maziyi ikiye ayırıyor. Malum fiili mazi ve meçhul fiili mazi. Toplayalım ibareyi. Fiili mazi meçhul ve maruf yani malum olmaktan hali olmaz. Yani kesinlikle ya malumdur ya meçhuldür demek. Getiriyoruz ibaremizi. Fe in kâne ma'rufen, eğer marufsa yani malumse fel harful ahiru, fiil mazinin son harfi minel mazi, fiil mazinin son harfi mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Kaç yerde? Kaç yerde? Dört yerde hatırlarsak. Fil vahidi müfrette ve tesniyeti ve tesniyelerde. Sevaun kâne muzekkeran, ister müzekker için olsun, ev müennesen, ister müennes için olsun. Gaib ve gaibelerde hatırlarsak müfret ve tesniyelerinde nasara, nasara, nesarat, nesarata'da fetha üzere mebniydi fiili mazi. Ve mazmunin ve zammı üzere mebnidir. Nerede? Fi cemi'il müzekkeril gaibi. Cemi müzekker gaibte. Nasaru demiştik hatırlarsak. Orada ra harfinin harekesi zamme idi. Burada da bunu söylemiş oluyor. Burada da zammı üzere mebnidir. Ve sakinin fil bevaki. Geri kalan hatırlarsak mavi bir şablon gelmişti. Bunların dışında kalan hepsinde cemi müennes salimden itibaren ve sakinin sakin olmak üzere mebnidir. Fil bevaki min cemi'il ebvabi. Bütün bablardan geri kalan bütün sığgalarda sakin olmak üzere mebnidir. Nasar, Ne, nasar, bakın ra'nın harekesi yok. Nasar te, nasar tume, nasar tüm, nasar ti, hatırlarsak hangi babtan getirirseniz getirin diyor. Geri kalan bevaki, geri kalanlar demek. Burada saydığı 5 sığganın dışındaki her bir sığgada herhangi bir babtan getirirseniz getirin fiili mazinin son harfi sükun üzere mebnidir diyor müellif rahimehullah. Evet değerli izleyenler, vel harful evvelü, son harfini anlattı fiili mazinin. Bir, fetha üzere mebni olur. İki, zamme üzere mebni olur. Üç, üçüncü olarak da sükun üzere mebni olur dedi. Şimdi ilk harfinden bahsediyor şemada yaptığımız. Vel harful evvelu minhu, fiili mazinin ilk harfi meftuhun, fethalıdır, üstündür yani. Min cemi'il ebvabi, bütün bablarda üstündür. İlla ancak şu bablar istisna. Min ebvabil humasiyyi, humasi bablar. Hatırlarsak infial, iftihal diye başlayan oradan 3 tane babı almıştık. Ve südasiyyi ve südasi bablar. Elleti, südasi babları hatırlayalım. 6 bab vardı orada hatırlarsak değerli izleyenler. Ama hangi humasi ve hangi südasi? Fi evveliha hemzetül vasli. Başında hemze-i vasıl olan, yani kesralı bir hemzeyle infiale gibi başlayan, hani bir elif hemze vardı ya, harekeli hemze. Harekeli hemzeyle başlayan humasi ve südasilerin hepsinde başında hemze-i vasıl varsa bunların dışında geri kalan hepsinde fiil-i mazinin irabının ilk harfi fethaydı. Hatırlarsak şemaya bir daha gidelim, dönelim. Biz humasilerde 5 bab vardı. Bunların 3 tanesini infiale, iftiale, ifale diye başladığı için fetha üzere mebni olmadığını söylemiştik. Başka südasilerin hepsinde hemze olduğu için onların hepsini çıkarmıştık. Hatırlarsak bir de rubailerden de çıkarmıştık 2 babı. Ve böylece 6, 3, 9, buradan da 2 tane çıkardık. 11 babı fetha üzere mebni değil, geri kalan hepsi fetha üzere mebnidir diyor müellif rahimehullah. Değerli izleyenler, El Maksud kitabımızın bölümlerinin birinin daha sonuna gelmiş olduk. Şu an neyi inceliyoruz? Mastardan türeyen kipler ve 6 kip var. Biz fiili maziyi bugün işledik. Fiili maziden az bir kısım kaldı. Fiili mazi ile alakalı olduğu için derin bir kısma daha giriş yapacak. Önemli bir konuyu bize anlatacak inşallah. Bir sonraki dersimizde de fiili maziden devam edeceğiz. 5. dersimizde İnşallah o derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz.
Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.